Merhaba arkadaşlar, Motor Kafalar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni Audi TT'yi inceleyeceğiz. Arabamız 2.0, 230 beygir, 370 tork üreten makineyle geliyor. Aynı zamanda quattro 4 çeker sistemi var aracımızda. Gerçekten yolu iyi tutan ve aynı zamanda iyi hızlanan bir araç. Launch kontrol aktif olduğu zaman 0'dan 100'e 5.3 saniyede çıkıyor. Aracın motoru Golf GTI'lerde bulunan motorla aynı. Yanlış bilmiyorsam Golf R'la farkı turbosu. Bunun turbosu biraz daha küçük. Yeni TT de MQB platformu üzerine kurulu. MQB platformu ne? Bu VAG grubunun kullandığı, işte Golf'lerde kullandığı. Bunun yanında işte yeni A3, aynı zamanda S3, hepsinde aynı şekilde kullandığı platformun aynısını kullanıyor.
Bunun dışında aracın içine bakalım. Aracın ortada ekranı yok. Ekran tamamen öndeki sürücünün önünde kadranda.
Aynen öyle. Bu galericilerin dediği şekilde hayalet ekran. Normalde yurt dışında buna tabii virtual cockpit diyorlar. Tamamen dijital buradaki göstergeler. İşte bu şekilde küçültüp büyütebiliyoruz ekranı.
Ama Audi'nin de şuradan çıkan bir ekranı vardır ya. O böyle insan arıyor yani. Bak elim gitti şu an böyle mesela.
Audi'nin evet A3'lerde filan oluyor.
Değil mi?
Ama bakın arkadan bir A5'çi mesela bizi zorluyor. Şu şekilde ondan uzaklaşıyoruz. Şu şekilde viraj alıyoruz.
Çok güzel patlıyor ya.
Yalnız arabanın gidişi gerçekten çok iyi ya. Yani 230 değil böyle bir 260-270 hissettiriyor rahat.
Ya bilmiyorum siz motor sesini şu an alabiliyor musunuz ama gittiğini hissettiren bir araba yani böyle.
Bizim yüzlerimizde gülücükler.
Spoilerını açsana bunu ya.
Spoilerını açalım hemen. Spoilerimiz şu an açıldı. Aynı zamanda da şöyle 80'e indiğimiz zaman otomatik kapanır.
911 gibi alet.
Bir de böyle bir aracı quattro olarak yani değil mi?
Kesinlikle bu arabayı alırsanız quattro almanız lazım. Zaten ülkemize quattro dışında bu arabayı getirmiyorlar. Ama yurt dışında mesela 1.8 TFSI motor var. 2.0 yine aynı motorun önden çekişli olanı var. Onlarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Siz gaza bastığınız zaman tabii ki sarma denilen olay oluyor.
Sarıyor ya onlar.
Ve araba gücü yere veremiyor açıkçası.
Aynen. Bu gücü yere verme açısından quattro çok başarılı gerçekten.
Aynen, bu arabayı alırsanız quattrosuz almayın.
Berk, biraz da aracın donanımlarından bahsedelim.
Bahsedeyim aracın donanımlarından. Mesela bu arabada, bu zaten TT'nin bunu tanıttılar. Dijital burada göstergeleri var. Atıyorum buradan mesela sıcaklığı ayarlamak için buradan bu şekilde ayarlıyorsunuz. Onun dışında nelerimiz var? Koltuk ısıtmalarımız var. Yine onlar da o şekilde göster Yaman istersen oradan.
Aynen.
Aç onları.
Koltuk ısıtmanın yeri de güzel ama yani.
Şöyle aç Yaman oradan.
Üstüne basıyor muyduk? Sağ sol mu?
Sağa sola çevirebilirsin. Direkt üzerine de basabilirsin. Şöyle çevirdiğin zaman arttırıyor.
Aynen.
Güzel detaylar bunlar. Onları çok güzel yapmışlar.
Şu Drive Select sürüş modları mı oluyor?
Evet, Drive Select sürüş modları. Şuraya ekrana gelirsen onları da göstereyim istersen. Drive Select'e bastığımız zaman burada Efficiency, işte daha az yaksın filan diye BMW'nin Eco Pro'suna benzer sürüş modu. Comfort modu, Auto modu. İşte mesela Auto modunu aldığın zaman, S'i aldığın zaman kendisine Dynamic moduna filan kendi otomatik sokuyor. İşte yolda giderken de genelde Comfort modunda gibi çalışıyor. Onun dışında Dynamic var işte. Bu en spor modumuz. Burada Individual modu var. Individual ayarları siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Onu da böyle ayarlıyorsunuz. Motor, şanzıman, direksiyon, quattro, motor sesi. Kendinize göre ayarlıyorsunuz hepsini. Ben genelde arabayı otoda kullanıyorum. Efficiency'de kullandığınız zaman da arabayı işte gaz tepkilerini biraz azaltıyor. Onun yanında da klimanın üflemesini biraz daha azaltarak ekonomi yapmaya çalışıyor.
Motor sesini değiştirdiğin zaman ne oluyor?
Motor sesi, ha, onu da bahsedelim.
Individual'da.
Bu arabadaki motor sesi yeni çıkan çoğu arabada olduğu gibi sentetik. Yani nasıl sentetik? Tabii ki %100 sentetik değil.
Elektronik mi? Arabanın içine veriyor mu yani?
Arabanın egzozundan filan yine o belki daha demin duyduğunuz işte patlama gibi sesler, onlar geliyor. Ama mesela Dynamic moda soktuğunuz zaman şu ön tarafta, şu yaman göstereyim şöyle elimde. Şu kaputla ön tarafın arasında bir tane modül var. Bu modül ön taraftaki camı titreştirerek arabanın içine sentetik bir motor sesi veriyor. Böyle olduğu zaman da daha büyük bir sürüş zevki yaşıyorsunuz açıkçası. Daha demin işte sormuştun ya motor sesi ne diye.
Hı hı.
Motor sesi işte mesela normal giderken ona bas açıyorsun. Dynamic'te ve işte motor sesini açtığın zaman o sentetik sesi kabinin içine veriyor. Bilmiyorum, belki şimdi duyabilirsiniz ama şu an oto moddayız mesela. Bu şu an aktif değil sistem. Şu an Dynamic'i aldım. İçerideki ses daha doygun oldu. Şimdi yeniden otoya alıyorum. Ses kesiliyor.
Evet.
Bu şekilde çalışıyor.
Fark edebiliyorsun ama bunu ya.
Evet, evet.
Bu arada vites geçişlerindeki pırt sesi de çok güzel.
İşte patlama dediğimde aslında pırt pırt sesi.
Bu işte aha.
Vites geçirirken bir pırt sesi geliyor böyle arabadan.
O VAG grubunun karakteristiği <laughs> aynen.
Araba ishal ya.
Yani işte bu DSG
Cihaz ishal beyler.
Aynen.
cihazı
<laughs>
Makine ishal.
DSG şanzımandan dolayı çıktı söyleniyor bu sesin.
Evet, VAG grubunda o var ya.
Evet.
Leon'larda olsun. Polo'larda, Golf'larda var yani.
Ama bu arabada özellikle onun üzerine çalışılmış yani. S3'te bile bu kadar ses gelmiyor. Bu arabada vites geçişlerinde bariz bir şekilde o sesi duyuyorsunuz. Bu da işte S-Tronic DSG şanzımanın getirdiklerinden biri.
Çok çok sportif bir araç ya.
Aynen. Motorla şanzıman gayet uyum içerisinde çalışıyor. 6 ileri bir şanzımanı var. Audi'nin diğer araçlarından ayıracak özellik olarak söylersek. Çünkü Audi'nin yeni araçların çoğu 7 ileriyle geliyor DSG şanzımanlar. Bu 2000 TFSI bu araba 6 ileri şanzımanla geliyor. Motorun şanzımanla uyumu gayet güzel. Hiç yani böyle eliniz bile gitmiyor neredeyse vites değiştirmek için. Yani bir sıkıntı yaşatmadı bana şu ana kadar. Ama siz vites değiştirmek isterseniz de çok hızlı şekilde şu arkada gördüğünüz kulakçıklarla hemen vites değişimini sağlayabiliyorsunuz.
Bu arabanın bütün özelliklerine rağmen iki tane dezavantajı var. Yani ben şu an arkada oturduğum için tabii siz rahatsınız da. Ben burada sağ bacağım bir koltukta, kafam arka camda. Yani bayağı sıkıntılı oturuyorum. Hani bu arkadaki birisi için çok zor oturması ya ki ben yani 1.73 boyunda bir adamım. Hani ben aynen yani.
Küçük bir adamım diyorsun yani.
<laughs> Bence sen arka koltuk olduğuna şükret bu arabada.
Hani ben bile yani hani demek istediğim benim kadar kısa ve küçük bir adamın hani buraya zar zor sığması başka insanların oturmasını çok büyük dezavantaj sağlar yani.
<laughs> Ya 1.80 boyunda falan bir adam oturmaya çalışsa.
Evet.
Evet, o sıkıntı ama yani zaten biz bu arabayı böyle şu an 3 erkeğiz, böyle 3 erkek kullanalım diye aldığımız bir araç değil. <laughs> İsterseniz biraz da arabanın dışından bahsedelim. Arabanın en çok göze çarpan detaylarından biri de burada gördüğünüz TT logosuyla beraber bulunan alüminyum görünümlü depo kapağı. Bunu direkt açtığınız zaman yarış otomobillerinde filan da olduğu gibi direkt buraya pompayı takıp benzininizi alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu araba 19 jantlarla geldi. Bu jantlar TTS jantı olarak geçiyor. Dışı polisajlı, içi de güzel böyle füme renkli kontrast bir görüntü elde ediyor. Bu lastiklerin boyutu 245 35 19. Yere güzel basan lastikler. Şöyle gelelim. Arabamız S-Line. Bu S-Line ile beraber bu yandaki marşpiyeler biraz daha böyle agresif bir görüntü alıyor. Şu yanda gördüğünüz çıkıntı geliyor. Ön tarafa geçecek olursak da Ön tampon da S-Line olduğu için yine agresif ve sportif bir görünüme sahip. Burada hava kanalları normaline göre biraz daha büyük ve daha köşeli, agresif bir tasarıma sahip. Aynı zamanda S-Line ile beraber ön tampondaki bu ızgara da piyano black renkle geliyor. Normali bunun mat siyah. Arka tarafa geçecek olursak da burada gördüğünüz stoplar tamamen LED stoplar. Sinyalleri olsun, geri vitesi olsun, gündüz farları, frene bastığınızda yanan ışıklar. Bunların tamamı LED ışıklandırma. Bu güzel bir özellik. Aynı zamanda şurada gördüğünüz çizgide LED şerit. Frene bastığınız zaman bu tamamen yanıyor ve çok güzel bir görüntü ortaya çıkartıyor. Burada bizim gizli spoilerimiz var. Bu 120 km üzerine çıktığınız zaman otomatik olarak açılıyor. 80 km indiğiniz zaman da otomatik olarak kapanıyor. Aynı zamanda bu S-Line'la gelen difüzörümüz var. Burada yine üzerindeki işte bu ızgara deseni var, S-Line ile beraber gelen. Aynı zamanda da antrasit füme gibi bir rengi var. Arabanın da bagaj hacminden bahsedeyim. Bagaj hacmi açıkçası diğer rakiplerine göre çok iyi. Bunun rakipleri ne diyebiliriz? Cayman diyebiliriz, Z4 diyebiliriz. Bu arabaların çoğunda doğru düz bir bagaj hacmi yok. Bu arabanın bagajına küçük bir Doğukan rahatlıkla sığabiliyor. Gayet yeterli. Uzun yollara götürmek isterseniz eşyalarınızı, cesetlerinizi çok rahat bunun arkasına atabilirsiniz. Ve yaptığınız cinayeti örtbas edebilirsiniz. Gayet güzel bu özelliği.
Cihaz ishal. Cihaz ishal.
Aman çektim güzel oğlum. Doğukan. İyi misin oğlum?
Ben iyiyim de burası arka koltuktan daha rahat ya. Yemin ederim sana ya. Burası süper bir şey abi.
Bundan sonra seni hep burada götürelim.
<laughs> Olur.